Cemaati kaldıralım. Hadi bir şey daha yapın be. Bir hamle daha yapın bakalım. Bir gün aynen böyle Diyarbakır'da böyle Seyda geldi dediler. Seyda. Seyda büyük bir zat. Hem alim hem müritleri var hem talebeleri var. Zülcenaheyn. Seyda geldi dediler. Seyda da kapının oraya oturdu. Seydam dedim, buraya gel. Senin yerin burası. Sen oraya yakışmadın ulan. Feyzinle gel buraya dedim. Hani feyiz getir bize. Talebesi de varmış yanında Feyzi. Feyzi diyor seni de çağırıyor. Keramet gösterir, farkında olun. Samimiyetin kerameti var. Niyeti halisanın kerameti var. Üçüncü mesele, 26. mektuptan üçüncü mesele sevgili kardeşlerim. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي Adem'e diyor Cenab-ı Allah. Ben, beni çocuk demek, beni, Adem oğlu. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي Adem'e. Ben Adem oğlunu en mükerrem yarattım diyor. Ayetinin innehu kâne zalûmen cehûlâ ayetiyle vecci tevfiki nedir? Kur'an-ı Kerim bir tarafta diyor ki ben Adem'i en mükerrem yarattım. Başka bir ayette de diyor innehu kâne zalûmen cehûlâ. Bu insan var ya diyor çok zalim ve cahildir. İnnel insane le zalûmun keffâr diyor bir yerde. Hem burada methediyor, burada yerin dibine sokuyor. Nasıl anlayacağız bunu şimdi diyor. Hem velekatı kerremna beni Adem'e diyor. Hem de innehu kâne zalûmen cehûlâ diyor. Çok zalim, çok da cahildir diyor. Bak zalum demek çok zalim, katmerli. Cahil demiyor, cehul diyor. Cehul de Arapçada muzaaf demek, katmerli cahil. Nasıl bunu birleştireceğiz diyor şimdi bakın. Bir mesele bu şimdi. Sen şimdi bunu sor birisine. Ah, hikmetinden sual sorulmaz. Diyor adam kapatıyor. Soruyor adam.
Soru soruyor. El cevap 11. ve 23. sözde ve 24.'ünün 5. dalının 2. meyvesinde izahı vardır. Sır icmalisi budur ki Cenab-ı Hak kemali kudretiyle nasıl bir tek şeyden çok şeyleri yapıyor. Yapıyor mu? Bir topraktan ne yapıyor? Elma yapıyor, armut yapıyor. İnsan da yapıyor. Bak insan da buradan geliyor. Yağmur yağıyor, çamur oluyor, çamurdan ot çıkıyor, inek yiyor, süt oluyor, et oluyor. Biz yiyoruz. Babam yiyor, döl oluyor, annem yiyor, karnında çocuk oluyor. Bak şimdi. Adem babamızı Cenab-ı Allah direkt topraktan yaratmış, bizi de endirekt, yandan. E tabi. Yağmur yağıyor, çamur oluyor, buğday çıkıyor, ekmek oluyor. Yağmur yağıyor, çamur oluyor, üzüm çıkıyor, yiyoruz. Zeytin çıkıyor. O çamur olmasa nimetler gelmeyecek. Ya sizi diyor süzülmüş bir çamurdan yarattım. Halakakum min sülaletin min tın. Tın demek çamur. Sülale de süzülmüş. Hani bazen diyorlar sülalesi bozuk adamın. Tam süzülmemiş yani. Vallahi. Allah Allah. Demek ki Cenab-ı Allah babamızı direkt çamurdan, bizi de dolaylı çamurdan. Ya endirekt. Cenab-ı Hak kemali kudretiyle nasıl bir tek şeyden çok şeyleri yapıyor. Bir tek şeyden çok şeyleri yapıyor. Mesela şu el kardeşler, bütün gördüğümüz bu arabalar, uçaklar, sanatlar hepsi bundan çıkıyor. Hatta bu, şu olmasa diyorlar teknoloji olmaz. Çekici böyle tutamazsın bak böyle. Tornavidayı tutamazsın bak. Şu. Şununla Cenab-ı Allah bütün sanatları yaptırıyor bak. Allah Allah. Çay karıştırır. Dua eder. Kelime-i şehadet yapar. Birini tarif eder. Savaşta tetiği çeker. Yazı yazar. Çay karıştırır, çorba karıştırır. Ama sen bir kürek alıyorsun, onunla harç karıştırırsın ama çorbayı karıştıramazsın. Ama bu hepsini karıştırıyor. Ne haber? Ne kadar harika bir varlıkız, düşünelim bir sefer. Cenab-ı Hak kemali kudretiyle nasıl bir tek şeyden çok şeyleri yapıyor, çok vazifeleri gördürüyor. Bir sayfede 1000 kitabı yazıyor. Bir toprak sayfasında neler vardı? Papatyalar, laleler, ne kitaplar var.
Öyle de insanı pek çok enva yerinde, pek çok neviler yerinde bir nevi cem'i cami halk etmiş. Yani bütün enva hayvanatın, demin demiştik ya, bütün enva hayvanatın muhtelif derecatı kadar, muhtelif dereceleri kadar bir tek nev olan insan ile o vazifeyi gördürmek irade etmiş ki insanların kuvalarına, kabiliyetlerine ve hissiyatlarına fıtraten bir had bırakmamış. Bir had koymamış. Fıtri bir kayıt koymamış. Serbest bırakmış. Sair hayvanatın kuvaları ve hissiyatları mahduttur. Bir koyun ne yapıyorsa kardeşler, dünyadaki bütün koyunlar aynı şeyi yapıyor. Bir tavuk ne yapıyorsa dünyadaki bütün tavuklar aynı şeyi yapıyor. Bir inek ne yapıyorsa bütün inekler aynı şeyi yapıyor. Bak sosyolojiye girer, bu çok enteresan. Ama bir insan ne yapıyorsa bütün insanlar aynı şeyi yapıyor. Ya birisi kasa yapıyor, öbürü kasayı kırıyor. Birisi bulduğu cüzdanı sahibini arıyor, öbürü cüzdanı cepten çekiyor. Birisi adam yaşasın diye kan veriyor, öbürü kanını içeceğim diyor. Kanını döküyor, akıtıyor. Şimdi bak, insana bak. Demek bir insanlıkla Cenab-ı Allah neler gösteriyor? Bütün hayvan çeşitlerinin çeşidini gösteriyor. Ya. Akrep Nalan vardı bir zaman. Köstebek bilmem kim. Yani hepsinin bir ismi var yani böyle. Ya. Dinar canavarı. Canavar. Fıtraten bir had bırakmamış, fıtri bir kayıt koymamış. Serbest bırakmış. Ne olursan ol diyor. Sair hayvanatın kuvaları ve hissiyatları mahduttur. Hudut koymuş ona Cenab-ı Hak. Daha başka olamaz. Fıtri bir kayıt altındadır. Halbuki insanın her kuvası hadsiz bir mesafede cevelan eder, gayri mütenahi canibine gider. Bu üç duygu. Akıl. Ondan sonra ne diyor?
Gadabiye.
Kuvve-i gadabiye, kuvve-i akliye, kuvve-i şehviye. Şehviye demek istekler. Kravat da şehvete girer. Ayakkabı boyası da şehvete girer. Bu üç duyguyu Cenab-ı Allah serbest bırakmış bize. Bazı duygular var haklı. Mesela şurada pişen köfteyi duyarız kokusunu da Herhalde Ulu Cami'nin orada pişen köfteyi duyamayız. Burada konuşulanı duyarız da sokakta geçen adamın konuşmasını duyamayız. Bunlarda hat var. Ama bu üç duygu, kuvve-i akliye, kuvve-i gadabiye, kuvve-i şehviye. Bu üç duyguyu Cenab-ı Hak serbest bırakmış. Bununla insanlık yukarı çıkıyor, aşağı iniyor. Çünkü insan Halik-i kainatın esmasının, isimlerinin nihayetsiz tecellilerine bir ayna olduğu için kuvalarına nihayetsiz bir istidat verilmiş. Mesela insan hırs ile bütün dünya ona verilse hel min mezid diyecek. Daha ziyadesi var mı? Hem hodgamlığıyla kendi menfaatine binler adamın zararını kabul eder. Öyle bir hale geliyor ki. Mesela Stalin, Lenin, Hitler. Biz çocuktuk. Hitler ne diyordu biliyor musun? Dünyayı yakacağım, anahtarları Allah'a teslim edeceğim. Vallahi biz çocuktuk 48, 44, 45'te Alman Harbi. Bütün dünyayı çiğniyor adam. İnsan öldürmekten zevk alıyor. Dünyayı yakacağım diyor, anahtarları Allah'a teslim edeceğim. Bu da bir insan. Neron Roma'yı yakıyor. Neron. Sen bir hamam böceğini öldüremezsin, o adam nerede yapıyor bak. Ben bir hamam böceğini öldüremiyorum. Vallahi bazen bakıyorum banyoda odama giriyor, görüyorum. Kardeş diyorum kusura bakma. Kağıttan alıyorum. Bir de özür dileyerek pencereden aşağı bırakıyorum. Niye? Allah beni de bir hamam böceği yapabilir. Ya bak korusun. Ama adam insanları eziyor böyle. Bak hem hodgamlığıyla kendi menfaatine binler adamın zararını kabul eder. Duyuyoruz şimdi gazeteler yazıyor, bazı olaylar oluyor. Ve hakeza ahlak-ı seyyiyede hadsiz derece inkişafları olduğu ve Nemrutlar ve Firavunlar derecesine kadar gittikleri ve sıgay mübalağa ile zalim olduğu gibi ahlak hasenede dahi hadsiz bir terakkiyata mazhar olur. Enbiya ve sıddık'ın derecesine terakki eder. Üstadımız ne diyor? Karşımda büyük bir yangın var. İçinde evladım tutuşmuş yanıyor. İmanım yanıyor. İmanımı kurtarmaya koşuyorum. 25 milyon vatandaşımın imanını selamette görürsem cehennemin alevleri içinde yanmaya razıyım. Zira vücudum yansa da gönlüm gül gülistan olur. Eğer Kur'an'ımız yeryüzünde cemaatsiz kalırsa cenneti de istemem diyor. Orası da bana zindan olur. Bak bu da insan. Bir tek kardeşimi cehennemden kurtarmak için cenneti bırakıp cehenneme giderim diyor. Bu da insanlık.
Hem insan bu zaluma bakıyor, zalim yani zalimliğine bakıyor. Bir de kerramna beni Adem'e bakıyor. Biri innehu kâne zalûmen cehûlâ, biri ve lekad kerramna beni Adem'e. Hazreti Ebubekir ne diyor? Ya Rabbi cehennemi o kadar büyüt, benim vücudumu o kadar büyüt ki müminlere cehennemde yer kalmasın diyor. Beni yak diyor. Şu şefkate bak. Bunu bizim anlamamız mümkün değil. Bütün insanların aklı bir akıl olsa yine bunu anlayamaz. Hazreti Ebubekir böyle diyor. Evet, Sıddık'ın, Enbiya ve Sıddık'ın derecesine terakki eder. Hem insan hayvanların aksine olarak hayata lazım her şeye karşı cahildir. Her şeyi öğrenmeye mecburdur. Hadsiz eşyaya muhtaç olduğu için sıgay-ı mübalağa ile cehuldür. Nelere muhtacız? Gömleğe muhtacım. Bak cahilim. Gömlek yapmasını bilmiyorum. Pantolona ihtiyacım var. Cahilim, yapmasını bilmiyorum. Ayakkabıya ihtiyacım var, yapmasını bilmiyorum. Bıçağa ihtiyacım var, uçağa ihtiyacım var, petrola ihtiyacım var, kömüre ihtiyacım var, halıya ihtiyacım var. Bunları biz yapabiliyoruz mu? Birisi yapmış, bak oturuyorum burada. Ha, demek ki insan birçok şeylere muhtaç olduğundan ve bunları da yapmaya gücü ve bilgisi yetmediğinden ne oluyormuş? Cehul oluyor. Ama bir arslan tek başına yaşar. Başka bir arslana ihtiyacı yok. Bir ineğin diğer bir ineğe ihtiyacı yok. Çayırda otlar, suyunu içer, dereden işi bitti. Ama biz öyle miyiz? Nelere ihtiyacımız var? Bunları da yapmasını beceremediğimizden cehul sınıfına giriyoruz. Nasıl bir izah ediyor ya? Hiç böyle bir izah kimse yapamaz. Allah ona yaptırıyor. Hem insan hayvanların aksine olarak hayata lazım her şeye karşı cahildir. Her şeyi öğrenmeye mecburdur. Hadsiz eşyaya muhtaç olduğu için sıgay-ı mübalağa ile cehuldür. Cahil değil, cehul. Çok cahil yani. Hayvan ise dünyaya geldiği vakit hem az şeylere muhtaç, hem muhtaç olduğu şeyleri bir iki ayda, belki bir iki günde, bazen bir iki saatte bütün şeraiti hayatını öğreniyor. Keçi doğuruyor, yavrusu biraz sonra koşturmaya başlıyor. Ama insanın yavrusu 1,5 senede ayağa kalkıyor ancak. Niye? Çünkü onlar buraya iş yapmaya geliyor, biz ise öğrenmeye geliyoruz. Onlar taammül ediyor, biz taallüm ediyoruz. Tabii ya. Her şeyi burada öğreneceğiz.
Peki öğrenmek için ne yapmak lazım? Öğrenci olmak lazım değil mi? Okuyoruz, onlar için okuyoruz. Güya başka bir alemde tekemmül etmiş hayvanlar. Bak hayvanlar kalifiye elemandır. Biz vasıfsız işçiyiz. Mesela adam yazmış. Kalifiye eleman aranıyor. Gidiyor adam. Ben diyor makine dikerim. Dikiyor musun? Dikiyorum. Geç tırrrr başlıyor. Ona iş veriyor. Öteki diyor ben işte marangozum diyor. Makine kullanıyorum. Kullanıyor musun? Kullanıyorum. Geç. Yazmış. Vasıfsız işçi aranıyor. Ne demek? Bir vasıfı yok adamın. Camları siler, orayı süpürür, arabayı yıkar, elektrik makbuzunu götürür, yatırır. Vasıfı yok bunun. Biz vasıfsız işçi olarak buraya geldik. Burada bir vasıf alacağız. Çok dürüst bir adam. Çok temiz bir delikanlı. Çok şerefsiz birisi. Vasıflanmıyoruz bak. O da vasıflanıyor. Çok alçak adam. Elini ver kolunu alamaz. Öbürü hazineyi teslim et korkma diyor. Bak vasıf alıyor burada. Ya bunları var ya sosyologlar okusalar mest olur. Takla atarlar. Vallahi billahi. Sosyolog diyorlar kendilerine, bir şeyden haberleri yok. Bak ben geçenlerde bir şey anlatayım size. Diyarbakır'a gitmiştim. Bir kardeş dedi ki abi dedi ben dedi sosyolojide okuyormuş. Arkadaşlarımı 30-40 kişi getireceğim abi derse dedi. Ders yapar mısın? Yapmaz mıyız? Ha dedi bizim işimiz bu. Etim yok, sütüm yok, yumurtam yok benim. Başka bir şey aramıyorum ki. Yaparız dedim. Geldiler çocuklar. Şimdi çocuklar da böyle bir acayip böyle küpeli müpeli böyle. Yani ben size sabaha kadar anlatırım ama onlar yüzleri de gülmüyor, konsantre de olamıyorum neyse. Şimdi ben geçtim karşılarına. Lan dediler bu ihtiyar bize anlatacak neyse. Dedim gençler hoş geldiniz, nasılsınız, iyi misiniz falan, kendimi konsantre etmeye çalışıyorum. Ama yüzleri gülmüyor. Dedim hangi bölümde okuyorsunuz? Dedi sosyoloji birisi. Dedim sorunuz var mı gençler? Baktım soru sormadılar. Dedim ben sorabilir miyim? Sosyoloji ne demektir dedim. Sosyoloji ne demektir? Böyle bir durdular. Biri dedi insan ilişkileri. Bir ilişir misin kardeş? Öyle ya. Nasıl ilişiyorsun? Şimdi bu güldü. <laughs> Ya nasıl ilişeceğim dedi. Müsaade ederseniz ben ilişeyim dedim. Rahat ya. Önümüzde bir proje var.
Şimdi onlar da acaba nasıl ilişecek? Dedim mesela gidiyorum ileride büyük bir hipermarket, önünde birkaç tane kamyonet, mal. Kimisi fasulye, pirinç, tuz, makarna, efendim işte şeker, fasulye indiriyorlar markete. Kardeşler, hepinizi tebrik ediyorum. Halka hizmet, hakka hizmettir. Siz bunları buraya getirmeseydiniz, biz bunlardan istifade edemeyecektik. Değil mi kardeş? Git oğlum şuradan bir kilo fasulye al diyorsun. Eğer satan birisi varsa alacaksın. Satmıyorsa nereden alacaksın? Ya. Bazen otobana giriyoruz, benzin bitmek üzere, eyvah. Hadi. Yok benzinci. Ya. Git oğlum şuradan efendim kola al, git şuradan bir kilo şeker al. Eğer o adam onları oraya getirmeseydi fabrikadan, sen onlardan istifade edemeyecektiniz. Kardeşler dedim, siz bunları buraya getirmekle bize büyük bir imkan sahası açtığınız için hepinizin gözlerinizden öperim. Bende para çok. Geçen gün canım börek istedi. Euroları koydum tepsiye, verdim fırına, bir börek olur diye çıkardım, yanmış kağıtlar. Ama siz buraya un getirdiniz, yağ getirdiniz, yumurta getirdiniz, efendim yoğurt getirdiniz. Ben bunlar için parayı verip alıyorum. Yenilmeyen param benim, yenilir duruma geliyor. Benim yenilmeyen paramı yenilir duruma getirdiğiniz için size ne kadar teşekkür etsem az. Hepinizin gözlerinizden öperim. Sen para kazanıyorsunuz, hem de çok sevap kazanıyorsun. İliştim işte. Patron duymuş, içeride çıktı dışarı. Ne oluyor falan dediler, patronumuz Nuri Bey. Nuri Bey dedim, seni de tebrik ederim. Hem para kazanıyorsun hem sevap kazanıyorsun. Bu Allah'ın kullarına bu malları, bu marketi burada açmakla hizmet veriyorsun. Hem para kazanıyorsun hem de sevap kazanıyorsun. Öbür tarafta köşeyi döndün. Hocam dedi, ben manav da getirsem sevabım artar mı? Meyve de getir, manav da getir. Bak iliştik. Oradan tak indim caddeye. Taksi taksi geçiyor, parmağımı kaldırdım. <laughs> Taksici durdu. Kardeş dedim, kusura bakma, dur, estağfurullah. İsmin ne? Ahmet. Babana rahmet dedim. Ahmetciğim dedim, siz şoförler var ya, bu memleketin en fedakar evlatlarısınız. Siz olmasanız yollarda kaldık ya. Hastamız olur hastaneye yetiştin. Doğum olur koşturursunuz. Havaalanına yetiştirirsin. Havaalanına olur eve getir. Otogara koşturursun. Oradan. Yahu siz ne kadar... Çevir bir taksi hemen tak. Siz olmasanız millet sokakta kaldı. Yahu ne kadar büyük sevap kazanıyorsun. Şoför baktı. Abi de sen aydan mı geldin?
Yok ya. Ya biz herkes şoför milleti de tepeden bakıyor. Benim mesleğim ne kadar mübarekmiş ben. Ben bırakmam bir daha bu mesleği. Hadi eyvallah güle güle. Tak oradan indim. Çarşıya girdim bir kunduracı dükkanına. Selamun aleyküm kardeşler. Aleyküm selam. Sizi tebrik etmeye geldim. Hayrola abi. Ya siz bu ayakkabıları yapmasanız var ya millet yanmaya geçecek. Ve Rahmi Koç bile yanmaya keser. Yapıştırsın dolarları ayağına. <laughs> Ayakkabı yapamaz ki adam. Böylelikle dedim işte bak bu ilişme. Çocuklar da böyle hayret ettiler. Nerede bunlar da bu ilim? Ama ben bunu Risale-i Nur'dan öğreniyorum. Üstadımız ne diyor? İnsan birçok şeylere muhtaç olduğundan ve onları da kendi tek başına yapamadığından diğer ebnai cinsiyle, diğer insanlarla teşriki mesai etmek mecburiyetinde ki noksanlarını tesviye edebilsin. Sen benim ayakkabımı yapacaksın, ben senin ceketini dikeceğim, bu bizim duvarı yapacak, o onun arabasını tamir edecek, doktor benim dişimi tamir edecek, ben doktorun ayakkabısını tamir edeceğim. Böylelikle hayat devam edecek. İşte sosyoloji bu işte. Nerede bunlarda bu kabiliyet? Allah hepinizden razı olsun kardeşler. Ben size daha fazla kıyamıyorum. Bütün geçmişlerimizin ruhları için, başta Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam aziz ve şerif ruhu için ve bütün Peygamber-i İzam Hazretleri ervah azizeleri için, sahabe-i kiram, tabi'in, tebe-i tabi'in, müçtehidin, kuddusin, aktabin ruhlarına, hasaten üstadımızın aziz ruhuna, onun herkesin ondan kaçtığı zaman ona sahip çıkan Tahiriler, Zübeyirler, Hüsrevler, Hulusiler, o ağabeylerimizin de ruhlarına ve bütün ehli imanın ervahına, buraya uzaktan yakından gelen kardeşlerimizin ahirete irtihal etmiş bütün ecdadımızın ruhlarına El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina.